Evet, yani bakın vatandaşın bir bölümü dikkat ederseniz yani bir güvensizlik var. Şimdi bu kötü bir şey biliyor musunuz? Yani iktidarın bunu oturup düşünmesi gerekiyor. Bunlar sıradan insanlar, normal sokakta bakın söylüyoruz yani. Beyoğlu ve çevresinde kozmopolit bir yer, her cins insan var. Seçmiyoruz yani arkadaşlar. Özellikle işte bugün gene sordum. Bir kişi var mesela ama işte o kamu şeyi gelince orada onlar da duruyor. Yani bağış toplama zaten kimse niye karşı çıksın kardeşim? Ama güvensizlik bence iktidarın en çok düşünmesi gereken bu. Eğer insanlar bu paralar gerçekten yerine mi harcanacak? Pek zannetmiyorum ama ya da dur bakalım bunu açıklayacaklar mı ne yaptıklarını falan diyorsa bunu otur bir düşün ya. Niye? Yani Almanya'da bir yardım kampanyası açıldığı zaman hiç Almanlar diyorlar mı? Acaba bu parayla hakikaten bu yerine mi gidecek diye. Ama bizim sabıkamız var. Yani mesela Deniz Feneri diye bir dernek biliyorsunuz. Almanya'daki Deniz Feneri ama. Şimdi onu hukuken sorun çıkmasın diye ayırdılar ya, yani bizim burayla alakamız yok. Ama Almanya'da Deniz Feneri para topladı. Bakın nasıl çalışıyor dünya. Çok ciddi de bir para topladılar. Ve dediler ki Bosna'daki ve bir yer daha Makedonya'daki savaş mağdurlarına bunları dağıttık diye. Ve hepsine dekontlar hazırlamışlar. Şimdi bakın Alman ne yapıyor? Diyor ki öyle mi yaptın? Hepsinin dekontu var ama gayet kapı gibi. Tamam diyor, ver bana 100 tane örnek. Alman maliyeciler ajanlarını gönderiyorlar. Yani memurlarını. Adreslerde kontrol ediyorlar. Öyle bir şey yok. Öyle bir adres yok. Öyle bir kişi yok. Öyle bir parayı alan yok. Onun üzerine işte Almanya'daki Deniz Feneri olayı patladı. Düşünebiliyor musunuz? Bak adam dekontunu gösteriyor. Buyurun diyor. İşte diyor bak Makedonya'da bu evlere. Çok güzel diyorlar. Harikasınız ya. Ver bana ben diyor. Türkiye'de dekont bile göstermeyebilirler. Almanya'da mecbur kalıyor dekont ama sahte. Yani işte buraya verdik, buraya verdik, buraya verdik. Ne olacak işte? Oturmuş atmış imzaları. Öyle bir adres yok ya. Öyle bir isim yok. Sonra ne oldu? Bütün dünyada işte ve merhamet dolandırıcılığı bu. İnsanların hulusi saffetinden yararlanıyorlar. İnsanların yardımseverliğinden, merhametinden yararlanıyorlar. Haram zıkkım o paraya. Sonra bavullarla Türkiye'ye geldi o para. Bir şey de yapamıyorlar. Havale de yapamıyorlar. Ne oluyor? İşte adamlar ayarlanıyor bilmem ne. Almanya'dan bavula koyuyor, biniyor. Buradan arama tarama yok. İşte geçiş şu bu. Buraya bavullarla para geldi. Sonra onları bir şekilde aklamaya çalışıyorlar. İşte yok şunu yaptık, bunu yaptık bilmem ne diye.
Milyonlarca eurolarını aldılar ya Almanya'da, Fransa'da, İtalya'da, Belçika'da, İsviçre'de çalışan işçilerin ya da orada yaşayan Türklerin. Hep merhamet istismarı. Dünyada en rahat yapılan şeylerden biridir bu. Zavallılık, acındırma ve insanların hani bir anda böyle şey, yani ya ben burada bak böyle bak ben bu çayımı içerken bu adam çay bile göremiyor. Aman Allah'ım benim bir şeyler yapmam lazım. İşte öyle. Bunları yaptılar. Ama işte medeni bir ülkede bunu yediremiyorlar. Türkiye gibi zannettiler. Abi biz dekontları verdik mi tamam makbuzlar bak burada kapı gibi. Al. Türkiye'de bir tane şey takip edildi mi? Böyle bir şeye biri cesaret edebilir mi yani? Ben buraya harcadım. Bak burada da makbuzu var. Bir bakalım şu arkadaşlara hakikaten para gitmiş mi ya da yardım gitmiş mi? Hiç bilmiyor. Şimdi de işte ama milletin zihninde bu var. Peki nasıl oluştu diye bir oturup düşünsenize ya. Hani bunu da muhalefet mi yaptı? Bütün millette bu algıyı mı? Nereden yapacak muhalefet bu algıyı? Yeri mi var? Ya iki tane tweetle olmaz bu. Sosyal medyada iki tane yalan haberle filan hani var ya şimdi efendim her şey yalan, her şey yalan. Nasıl yapacağız? Yok.
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.